Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz spiritüel kahve falına. Hepinizin niyetine yine izleyene özel fal bakacağım. Ne düşünceniz varsa, aklınızda ne soru varsa cevaplarını bulmanız niyetiyle açıyorum. İnşallah da karşınıza duymak istedikleriniz çıksın. Kısmetleriniz var, iki parça kısmetiniz gelecek. Ufak tefek ama olsun. Burada da ama biraz uzun boylu bir kısmetiniz de var. Yani biraz büyük, biraz böyle nasıl denir? Öyle ufak tefek değil yani. Evlilikle ilgili bir konu gündemde, ev almak da olabilir. Yani ev almak, evlenmek, yeni bir eve taşınmak, aklınıza gelebilecek evle, yuvayla ilgili bir konu gündeme gelecek. Hayırlı görünüyor, güzel görünüyor. Önünde bir engel kalmış. Bunun gerçekleşmesi için o engel de kalkınca olacak. Yani buna çok az zaman kalmış görünüyor. F harfi Fatsa'nın F'si isminde olan bir kadınla konuşmanız var. Bu kadın biraz suçlayıcı konuşuyor. Sizi itham ederek konuşuyor. Biraz böyle yüksekten de açıkçası konuşuyor. Yani makam olarak hani nasıl desem çok fazla karşılık verme durumunuz yok bu kişiye karşı, bu kadına karşı. Bu durumda sizi zorluyor. Eğer bu mesela iş yerinizden falan biri ise belki hani sırf onun o tavırları yüzünden işten soğuyabilirsiniz, işten uzaklaşabilirsiniz, ayrılmayı düşünebilirsiniz. Ama yok aileden biri ise ve ses çıkaramadığınız bir büyüğünüz, ebeveyniniz vesairese size aynı şekilde hani eve gitmek istemezsiniz yani. Bu derece böyle suçlayıcı, biraz parmağıyla sizi işaret eder şekilde konuşuyor. F harfi var isminde. Bunu sizin gücünüz yetmiyor ama bir başkası durduracak. Yani ettiğini bulacak, hani öyle söyleyeyim. Onun arkasında da bir başkası var yani. O da aynısını yaşayacak, size yaşattığını kısmen hani böyle kısmen de demeyeyim yani aynı ile yaşayacak aslında. Kısmen farklı bir pozisyondaki biriyle sadece. Kocaman bir buğday tanesi var. O kadar güzel çıkmış ki bolluk bereket ama iki tarafından küçük böyle bir şeyler var bunu tutan. Sanki böyle kocaman devasa bir buğdayı, bir buğday heykelini hatta böyle bir yere dik bir şekilde tutturmuşlar. Yanlarından onu tutan iki tane kıskaç var. O orada böyle sergilenir gibi. Bu şey böyle harcamaya kıyamadığınız, dokunmaya kıyamadığınız bir yatırım.
Yani bir birikiminiz var ya da bir yatırımınız var ya da en azından ilerisi için güvendiğiniz bir şey var. Yine parayla ilgili, maddiyatla ilgili, bolluk bereketle ilgili. Bu güvencenizi yani sanki böyle kullanırsam tükenir, yerine yenisi gelmez gibisinden, onu dediğim gibi gerçek bir buğday değil de sanki bir buğday heykeliymiş gibi tutuyorsunuz kenarda. Kıskaçlamışsınız, kullanmaya kıyamıyorsunuz. Sanki yeni bir elbiseyi hani alıp da böyle hiç dolabına koyup ama hiçbir zaman giymeye kıyamamak gibi tuhaf bir durum. Siz onu kullanmadığınız için yani alma verme dengesi diyoruz ya, kullanmadığınız için, elinizden çıkarmadığınız için size yenisi gelmiyor. Yani bereketinizle ilgili bir tıkanmışlık var. Ve hani aslında bu sizin elinizde. Yani iki elimiz var. Biri almak için, biri vermek için. Bu böyledir. Hani inanç olarak da hep böyle bir karşılık buluruz ya. Niye iki gözümüz, iki kulağımız var da bir ağzımız var gibisinden. İşte iki elimiz var arkadaşlar. Biri almak, biri vermek için. Yani bir şeyleri elden çıkarmazsanız, kıskaç gibi tutarsanız, ellerinizi kıskaç gibi kullanırsanız, çok tutan, çok biriktiren, çok istifleyen, yani kendi akışını durdurur. Gerçekten ona artık gelmez. Bu eşya konusunda da böyledir. Eşyayı da çok stoklayan, atmaya kıyamayan, ne olursa olsun elinde tutan kişiler kendi parayla ilgili blokaja girerler. Yani var olan şeyleri kaybederler. O kadar çok tutarsan tuttuğun şey elinden gider. Ve farklı konularda da hani farklı kayıplarda yaşanır. O yüzden bu neyse bu kenarda tutup şu an ihtiyacınız olduğu halde dokunmaya kıyamadığınız, harcamaya kıyamadığınız, son ana sakladığınız böyle bir güzel kart gibi, bir joker kartı gibi onu kullanın, onu elinizden çıkarın. Sonra bakın nasıl size bolluk, bereket akmaya başlayacak. Vermeden alamıyoruz maalesef. Elimizdekini bırakmadan elimizle yeni bir şey tutamıyoruz. Size çok destek olacak bir insan var. Boyu sizden daha kısa, böyle şey gibi, yani neredeyse yarı belinizde, yani o omzunuzdan yüksek değil, hani omzunuza kadar geliyor, böyle kısa boylu çıkmış. Böyle çıkması onun biraz sanki şey gibi de olabilir. Doğaüstü bir hani mitolojik bir karakter, bir masal perisi, bir masal cücesi, hani böyle bir önem atfettiğiniz bir pozisyonu olduğu için bu insanın böyle çıkmış olabilir. Gerçekte fiziksel olarak boyu size eşitse de onu Küçük, sevimli, hani fiziksel olarak büyüklüğünden çok daha büyük bir etki alanına sahip bir görevi olan birisi olarak görüyor olabilirsiniz. Bu kişiden size çok büyük destek var. Sizi ilerleyemediğiniz bir konuda arkanızdan itecek, ilerleyeceksiniz. Karda kaydığınızı düşünün, yani bir lastik parçasına oturdunuz, kayacaksınız ama arkadan birinin size o ilk hareketi vermesi lazım. Kendi başınıza yapamıyorsunuz. İşte bu ilk hareketi bu kişinin dokunuşuyla yapacaksınız. Çok güzel, gerçekten böyle şey gibi çıkmış. Ya sizin periniz gibi çıkmış ve size çok bağlı. İki insanın ayrılığına vesile oluyorsunuz arkadaşlar. Ama bunu kötü bir şey gibi algılamayın. Bu hayırlı bir şey. Yani olması gereken, hani siz olmasanız başka bir şey vesile olacaktı. Siz vesile olmuşsunuz. Ayrıyken daha işlevsel olacak, daha mutlu olacak. Böyle iki insan gibi düşünün. Bu arada bu bir hani duygusal beraberlik olmak zorunda değil. Bir arkadaşlık, dostluk da olabilir. Ama bir aradayken birbirine zarar veren, birbirini yiyen ya da hatta bir araya gelince etrafa zararı olan iki çiftse onları ayırmak iyidir. Hani sınıf öğretmeni iki yaramazı yan yana oturtmaz ya, birini sınıfın bir ucuna öbürünü öbür ucuna koyar ki diğerlerini de şey yapmasınlar, azdırmasınlar. Böyle bir pozisyonunuz var. Dengeleri yerine oturtacaksınız. Yani bu iki kişinin ayrılmasına vesile olmakla siz böyle bir makas gibi çıkmışsınız. Yani bedeniniz bir makas gibi o iki insanın arasına giriyor. Onların bağını kesiyorsunuz, onların arasını artık arasını mı bozuyorsunuz, yerlerini mi fiziksel olarak birbirinden uzaklaştırıyorsunuz. Bu çok hayırlı bir şey ve etrafa da faydası olan bir şey. Bu yine kalabalık bir ortamda gerçekleşen bir durum olabilir. Hani iş yerinde yan yana çalıştığı için birbirinin verimini düşüren iki insan olabilir mesela. Onları farklı birimlere gönderdiğinizde orada çalışan diğer insanların da verimi artabilir. Hani sadece o ikisine değil. Böyle bir etrafa faydası olacak bu ayrılığın. 4 vakit sonra M harfi, Metin'in M'si isminde olan bir kişiyle görüşmeniz var. Ama biraz böyle nasıl desem karşıdan bekliyorsunuz. Yani ondan bekliyorsunuz bir şeyleri bu görüşme sırasında. Sanki hani sırtınızı yaslamak ister gibi. Hani sizin de konuşacaklarınız var ama işte yüz yüze görüşelim, ben konuşmayayım, o beni anlasın. O kendi konuşsun ama ben söyleyeceklerimi o gözümden anlasın der gibi. Böyle bir hani sırtınızı yaslamak istiyorsunuz yani. Böyle bir görüşme.
Ben işte ağlamadan bana meme versin gibi böyle güven duyduğunuz birisi çünkü. Yani görüşme sırasında dediğim gibi hani kendi taleplerinizi, şeylerinizi belirtme gereği bile duymuyorsunuz. Yani o sizi anlayacakmışçasına böyle bir güven duyuyorsunuz. Sırtınızı yaslıyorsunuz bu insana. İsminde E harfi de var bu kişinin. Yani gerçekten Metin falan olabilir adı. Merih olabilir, Meriç olabilir. M ve E harfi çıkmış. Bu işin yani bu görüşmenin sonrası aydınlık. Ne kadar siz böyle hani ifade etmeyip kendinizi ondan bekleseniz de sonu aydınlık çıkmış. Üç tane düşünce var kafanızda ama elinizde tek bir şey var. Yani kafanızdakilerin yansıması, kafanızda böyle üç tane çubuk çıkmış sanki. Düşünün ki üç tane anteniniz var ama elinizde tek bir tane çubuk var. Evde üç anten var ama tek bir kanal çekiyor. 3 anten bağlamışsınız televizyona ama tek bir kanal çekiyor. Böyle bir durum. Şimdi kafanızda 3 plan var. Yapmayı düşündüğünüz 3 alternatif. Bir karar vermek zorundasınız. Çünkü yani bir tane kurşununuz var işte. Yani 3 hedef ama tek bir kurşununuz var. Üçünü aynı anda deviremezsiniz. Bu bowling değil. Bunlar birbirinden ayrı bağımsız yollar gibi. Bu kafanızdan uzayan şeyler. Ve sizin için zor bir karar. Yani o kadar böyle hani birbirine girmiş görünüyor ki hangisi hangisi, A mı B mi C mi? Gerçekten bu konuda çok zorlanacaksınız. Kafanızı karıştıracak. Bir insana, yakın çevrenizde bir insana da danışacaksınız bununla ilgili ama ondan da tatminkar bir şey alamayacaksınız. Hani kararınızı etkileyecek argümanları koyamayacak önünüze bu kişi de fikrini belirtse bile. O yüzden siz yine kendi içinizde çözmek zorunda kalacaksınız. Bu kararı kendi içinizde vermek zorunda kalacaksınız. Zor bir karar. Umarım doğrusunu seçersiniz. Ben sadece bu noktada şunu söyleyebilirim. Yani sanki böyle bir tane kurşunum var. Yanlış hedefe sıkarsam başka hiçbir şansım yokmuş gibi düşünmeyin. Çünkü öyle düşünürseniz hani gerçekten çaresizlik içindeyseniz bile çaresiz olduğunuzu hissettiğiniz sürece o devam eder, büyür. Dolayısıyla hani sanki en doğrusunu seçtiğiniz ne olursa olsun en doğru kararı verdim. Bu inancı kendinize yerleştirin. Ve biraz iç sesinizi dinleyerek seçerseniz zaten doğrusunu seçersiniz diye düşünüyorum. Her zaman içimizdeki bilge biliyorsunuz cevap veriyor. Yani kalbimizin sesini dinleyince mantık ne derse desin bir şekilde doğru yolu buluyoruz.
Bir erkekle ilgili sıkıntınız var. Uzun yüzlü bir erkek, yani kafası böyle uzun, oval değil, geniş değil, uzun ince bir yüzü var. Bu erkekle ilgili bir sıkıntınız var, sıkıntılı düşünceniz ve onun da sizinle ilgili yani benzer bir düşüncesi var. O kendisi de farkında bu sıkıntının. Aranızda böyle telepatik bir bağ var. Yani siz onun hakkında neyi düşünüp sıkıntı ediyorsanız o da bunu hissediyor ve daha çok sıkıntı oluyor ona. Bu düşünceleriniz yani daha da böyle bir ağırlaştırıyor o kişiyi. Sanki bir böyle çözümsüz bir hale geliyor durum. Yani mevcut bir sıkıntı hiç çözülmez hale geliyor. Bu kişiyi düşünmezseniz ya da en azından ona atfettiğiniz o sıkıntıyı düşünmezseniz biraz hani değişir diye düşünüyorum. Yani o kişi de sizin düşüncenizden etkileniyor, hissediyor sizin düşüncenizi ve sanki onun hakkında ne düşünürseniz o gerçekleşiyor. Yani onun bir elma olduğunu düşünseniz adam elma olacak. Üzüm derseniz üzüm olacak. O derece sizin kendisi hakkındaki düşüncelerinizden etkileniyor. O yüzden hani size kalmış ne düşüneceğiniz, ben söyleyeceğimi söyledim. Rakamlar var. 6, 8, 6, 8, yine 6 ve bir de 5 var. Ne oldu? 5, 6, 6, 8 gibi bir şey oldu. Tabii bunlar karışık, sıralı çıkmamış. Karışık bir vaziyette çıkmış. Bir yere not alırsınız. Ayın günleri olabilir. Bugünlerde elde edeceğiniz bir şey olabilir veya hani karşınıza çıkacak farklı bir konu. Aa, bu tarafta bir tane daha 8 var. Yani 2, 8, 2, 6, bir de 5. Bu tekrar eden sayıların da özel bir anlamları oluyor ya, 8, 8, 6, 6 olunca bir bakarsınız arkadaşlar. Yani bu rakamlar da karşınıza çıktığında bir de 9'unuz var burada. Maşallah şey gibi, abaküs gibi bir sürü rakam çıktı. Ben bunları kısmetlere bağlıyorum. Ya bu rakamlar neyse bunların ardından gelecek kısmetler var. Yani burada da böyle balıklarınız var, dışarıdan gelecek. Ama önce bu rakamlar var. Rakamlarla ilgili bir gündeminiz var yani. Ya böyle şey zamanla hani bir de böyle kronolojik çıktı ya hani 6, 5, 8, 9, yani bir geri sayım gibi ya da ileri sayım gibi ama belli bir ritimle ilerleyen, hani zamanınız daralıyor olabilir veya bir şeyin zamanı geldi hemen hani yarış başlıyor, sen de geri kalma adımları at gibi bir şey olabilir ama arkasından gelecek kısmetlerinizle ilgili bunlar sonuç olarak.
Ve hepsi çok aydınlık çıkmış, hepsi çok güzel çıkmış. Siz sadece rakamları aklınızın bir köşesinde tutun. Belki de böyle loto falan oynuyorsanız, o tip şeyleri seviyorsanız belki bununla ilgili bile olabilir. Yani oralardan gelir kısmetleriniz, ufak tefek de olsa. Evet, bu kadar canlarım benim falınız. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.